Senin sevdan bir güne binlerce güzellik katar. Hayatımda sen olsan ne güzel.
Sevgili İstanbullular, AK Parti seksen bir İl Teşkilatı'ndan canlı bağlantıyla bizlerle birlikte olan değerli dava ve yol arkadaşlarım, kıymetli kardeşlerim, hepinizi en kalbi duygularımla, muhabbetle selamlıyorum. Ramazan-ı Şerif'i pazar günü tutacağımız son oruç ve akşamında yapacağımız son iftarla uğurluyoruz. Pazartesi günü inşallah hep birlikte Ramazan bayramının sevincini, feyzini, bereketini yaşayacağız. Sizlerin ve milletimizin Ramazan bayramını şimdiden tebrik ediyorum. Rabbimden bizlere önümüzdeki yıllarda da hep birlikte sağlıkla, huzurla, esenlikle Ramazan-ı Şerif'e ve bayrama ulaşmayı nasip etmesini diliyorum. Bugünkü programımız aynı zamanda tüm teşkilatlarımızla bayramlaşmamıza da vesile olmaktadır. Salgının gölgesinde ve burukluğu içinde geçen iki yılın ardından hamdolsun bu yıl camilerin dolduğu, gönüllerin şenlendiği, kalplerin mutmain olduğu bir Ramazan yaşadık. Dayanışmanın, yardımlaşmanın, kucaklaşmanın, kardeşliğin bereketi içinde geçen bu yılki Ramazan ayını teşkilatlarımızın da çok iyi değerlendirdiğini görmekten memnuniyet duyuyorum. Ülkemizin tüm illerinde, ilçelerinde, mahallelere, sokaklara, hanelere dağılan teşkilat mensuplarımıza iftardan sahura kadar süren gayretli çalışmaları için teşekkür ediyorum. Genel merkez kurullarımızdan başlayarak tüm teşkilatlarımızın dahil olduğu bu faaliyetler sırasında salgın döneminde arzu ettiğimiz yakınlığı kuramadığımız milletimizin de bizi özlediğini gördük.
Ramazan ayı milletimize hasret giderdiğimiz, yüreklerin pasını sildiğimiz, karşılıklı muhabbetle meram dinlediğimiz ve meram anlattığımız, umutları canlandırdığımız bereketli bir dönem oldu. İnşallah bu ivmeyi kesintisiz bir şekilde devam ettirerek Cumhur İttifakı olarak iki bin yirmi üç Haziran'ında hedefimize ulaşana kadar durup dinlenmeden çalışacağız. Hep söylediğim gibi AK Parti milletimiz kurmuştur. AK Parti'nin sahibi de, istikamet belirleyicisi de milletimizdir. Ben de sizlerle gurur duyuyorum. Rabbime hamd ediyorum. Ya Rabbi, bana böyle yol arkadaşları lütfettiğin için sana sonsuz hamdü senalar olsun. Unutmayınız, AK Parti'de görev üstlenmek demek herhangi bir makam, mevki sahibi olmak demek değildir. AK Parti'de görev üstlenmek, milletimize hizmetkar olmak, ülkemizi geliştirmek, devletimizi güçlendirmek, dünyanın her yerindeki mazlumların ve mağdurların yanında yer almak için gece gündüz çalışmaya talip olmak demektir. Kadim davamızın bugünkü temsilcisi AK Parti'nin her kademesinde sorumluluk üstlenen bizler, eser ve hizmet yarışında bayrağı yeni nesillere teslim edene kadar bu vazifemizi hakkıyla yerine getirmekle mükellefiz. İfa ettiğimiz hizmetler karşılığında alacağımız en büyük mükafatın insanların kalplerinden kopup gelen bir Allah razı olsun duası olduğuna inanıyoruz. Hangi dünyevi makam, mevki, imkan böyle samimi bir duanın verdiği iç huzurunu, çalışma şevkini, mücadele azmini sağlayabilir? AK Parti yirmi yıllık iktidarında gerçekleştirdiği demokrasi ve kalkınma reformlarıyla vatandaşlarımızın hayatının her anını kuşatan hizmetleriyle gönüllerde yer etmiştir.
Seçimlerdeki başarılarımızı geceli gündüzü çalışarak eğitimden sağlığa, güvenlikten sosyal desteklere, ulaşımdan enerjiye her alanda ülkemize kazandırdığımız eserlere borçluyuz. Milletimiz bugün yaşadığı sıkıntıları çözebilecek bu donanıma, iradeye, kabiliyete, kapasiteye sahip tek partinin AK Parti olduğunu biliyor. Bize düşen sadece bu güvene layık olacak gayreti ortaya koymaktır. Kardeşlerim, şayet biz sokakları, haneleri, milletimizin sinesini boş bırakırsak, gelir birileri yalanlarıyla, iftiralarıyla, hezeyanlarıyla, riyakarlıklarıyla orayı doldurur. Şu anda hamd ediyorum. Arkadaşlarımın verdiği bilgiye dayalı söylüyorum. Hamdolsun. Şu anda bu iftar sofrasında on bin kardeşimiz bir araya gelmiş durumda. Bunun için yılın her günü, günün her saati milletimizle birlikte olmalıyız. Milletimizin derdiyle dertlenip sevinciyle sevinmeliyiz. İstanbul'da bin dokuz yüz doksan dört yılında yaktığımız meşaleyle önce bu şehrin kaderini biz değiştirdik. Ardından iki bin iki yılında AK Parti'nin iktidara gelmesiyle bu aydınlığı tüm Türkiye'ye yaydık. Unutmayın, Türkiye geliştikçe, büyüdükçe, güç ve imkan sahibi oldukça tüm bölgemizin ve hatta tüm dünyanın dikkatini üzerinde toplamaya başladı. Daha düne kadar pek çok ülkede insanların çoğu Türkiye'nin yerini haritada bile gösteremiyordu.
Bugün Türkiye'nin adını bilmeyen, konumunu, stratejik önemini, başarılarını duymayan pek az kişiye rastlayabilirsiniz. İnşallah yarın Türkiye'yi dünyanın en büyük on ekonomisi arasına dahil ederek tüm insanlığın ortak buluşma noktası haline getireceğiz. Gençler, ben de sizlere aşığım. Bu aşk ne kadar kavi olursa zafer o kadar yakın demektir. Cumhuriyetimizin bin dokuz yüz yirmi üçten iki bin yirmi üçe kadarki serencamının belirleyicisi hep birlikte biz olduk. Geliştirdiğimiz vizyonlarla tarihimizin sembol dönüm noktaları olacak iki bin elli üçü, iki bin yetmiş biri de Allah'ın izniyle biz şekillendireceğiz. Yıllarca bu ülkeyi dar bir alana hapsedip terörden siyasete, ekonomiden komşularıyla ilişkilerine kadar kendi iç meseleleriyle uğraştırdılar. AK Parti'nin ülkemize armağan ettiği işte bu vizyon zenginliği tüm senaryoları, tüm oyunları, tüm planları bozuyor. Biz de sizlerle gurur duyuyoruz. Kadın kollarımızla, gençlik kollarımızla, ana kadememizle gurur duyuyoruz. Kardeşlerim, işte biz bu kararlılıkla demokratik reformlardan altyapı eserlerine kadar yapılamaz denilen ne varsa tamamını başardık. Çünkü biz bu azimle sınır ötesi harekatlardan bölgesel krizlerin çözümüne kadar teşebbüs dahi edilemez denilen ne varsa hepsini gerçekleştirdik. Çünkü biz bu dirayetle savunma sanayinden yüksek teknolojiye dayalı nice ürünlere kadar size yar etmezler dedikleri ne varsa onları da ülkemizin kazanç hanesine ekledik.
Gençler, AK Parti olarak geçmişte ülkemizin hak ettiği gelişmişlik, milletimizin hak ettiği refah, devletimizin hak ettiği güç seviyesine ulaşmasının önünde hangi engeller varsa hepsini de yıkıp geçtik. Geçmişte terör örgütlerinin, çetelerin, kerameti kendinden menkul vesayet odaklarının cirit attığı, racon kestiği, insanları canından bezdirdiği Türkiye bugün can ve mal emniyeti bakımından en güvenli ülkeler arasına girdi. Geçmişte okulundan hastanesine, konutundan yoluna, elektriğinden suyuna kadar temel hizmet altyapılarının ya hiç olmadığı ya yetersiz kaldığı bir Türkiye varken bugün birçok alanda dünyanın en gelişmiş devletlerini dahi geride bırakan bir ülkede yaşar hale geldi. Bay Kemal'in dediğine bakmayın. O malum C H P'nin iktidarları döneminde karanlık bir Türkiye'yi yaşıyordu. Şimdi ise zihinsel karanlığı yaşayan Bay Kemal zannediyor ki artık bütün bu karanlık dünyasını bu millet yutacak. Artık bu millet bunları yutmuyor. Artık akıllı sayaçların çalıştığı bir Türkiye'de olduğumuzu da bilmiyor. Ve bu akıllı sayaçlarla kim karanlıkta, kim aydınlıkta bundan da bir haber. Geçmişte bırakın diğer coğrafyalardaki dostlarının ve kardeşlerinin haklarını, hukuklarını, güvenliklerini sağlamayı, sınırları dışındaki kendi vatandaşlarına dahi sahip çıkmakta zorlanan bir Türkiye'den mazlumların ve mağdurların umudu bir ülkeye dönüştük. Bunlar lafla söylemesi kolay ama başarılması ve sürdürülmesi zor işlerdir. AK Parti'nin sorunu başkaları asla yapmadıklarının bile gürültüsüyle dünyayı doldururken bizim yaptıklarımızı stratejik ve pratik boyutlarıyla anlatmakta yetersiz kalmamızdır. İnşallah bayramdan itibaren kardeşlik ve kucaklaşma seferberliğini hep daha ileriye taşıyarak bu eksiğimizi tamamlayacağız. Değerli kardeşlerim, biz bugüne kadar yaptıklarımızı söylüyoruz. Biz ülkenin bugünkü sorunlarını da çözeceğimizi söylüyoruz. Biz eser diyoruz. Biz hizmet diyoruz. Biz vizyon diyoruz.
Gençler, hanım kardeşlerim, biz küresel yönetim ve ekonomi sisteminin yeniden yapılandığı şu dönemde Türkiye'yi hedeflerine ulaştıracağımızı söylüyoruz. Biz büyük ve güçlü Türkiye diyoruz. Peki karşımızdaki muhalefet ne diyor? Bay Kemal son grup konuşmasında söylediği iki başlıkla nihayet baklayı ağzından çıkardı. İlk mesajını ya bana katılın ya yolumdan çekilin sözüyle verdi. Böylece bu zat partisinin genlerinde zaten var olan faşist yüzünü hiçbir şüpheye yer vermeyecek şekilde açıkça ortaya koymuş oldu. Bu zatın bugüne kadar sergilediği demokrat ve özgürlükçü tavrın baştan sona yalan olduğu, riyakarlıktan başka bir şey yapmadığı ortaya çıktı. Hani bu zat yıllardır tek adam deyip duruyordu ya, meğer aslında kendi hayalini anlatıyormuş. Eh, varsın artık gerisini kendi partisindeki yoldaşları ve aynı masa etrafına dizdiği ortakları düşünsün. Tabii ikinci mesajı daha önemliydi. Evet, Kılıçdaroğlu kavga etmek için geldiğini kendi ağzıyla söyledi. Kavga lafının önüne arkasına taktı ve bu kavramla izahı mümkün olmayan zırvalar asıl niyetini gizlemeye yetmiyor. Gerçi haklarını da yememek lazım. Bu zatın ve temsilcisi olduğu zihniyetin hayatı eskiden beri hep kavgayla geçmiştir. Bunlar tek parti döneminde milletimizin inancıyla, tarihiyle, kültürüyle kavga etmiştir. Bunlar Demokrat Parti döneminde ülkenin kalkınmasıyla, gelişmesiyle, demokratikleşmesiyle kavga etmiştir. Bunlar koalisyonlar döneminde ülkenin huzuruyla, istikrarıyla, sosyal barışıyla kavga etmiştir. Bunlar terörle mücadele döneminde ülkenin güvenlik politikalarıyla, beka mücadelesiyle kavga etmiştir.
Kardeşlerim, bunlar AK Parti'nin yirmi yıllık iktidarı boyunca atılan her demokratik adıma, başlanan her kalkınma yatırımına, getirilen her hizmete, inşa edilen her esere karşı çıkarak milletin bizatihi kendisiyle kavga etmiştir. Dünya siyasi, askeri ve ekonomik karışıklıkların sancılarıyla boğuşurken, ülkemizde bunların etkilerinin sıkıntılarını yaşarken bu güruhun tek derdi kavga etmek, tek derdi kendilerinden başka herkesi saf dışı bırakmaktır. Herkes kendine yakışanı, fıtratında olanı, kalbinde yaşattığını yapar. Biz her gün milletimizi hepimizin canını yakan hayat pahalılığına karşı korumak için uğraşıyoruz. Biz her gün ülkemizi Rusya-Ukrayna savaşının etkilerinden uzak tutmak için uğraşıyoruz. Şurada bir hafta içerisinde Rusya Başkanı Sayın Putin'le iki kez, Ukrayna Başkanı Zelenski ile aynı şekilde ve bu arada bir hafta içerisinde Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Guterres'le iki kez, ki bir tanesi yine bugün oldu, bu görüşmeleri yaparak barışı nasıl sağlayacağız? Bunun gayreti içerisindeyiz. Biz her gün sınır ötesi operasyonlarımızın başarısı için uğraşıyoruz. Biz her gün küresel yönetim ve ekonomi sistemindeki yeniden yapılanmayı ülkemizde yine çevirmek için uğraşıyoruz. Biz her gün iki bin yirmi üç hedeflerine ulaşmamızı sağlayacak projeleri hayata geçirmek için uğraşıyoruz. Biz her gün evlatlarımıza miras bırakacağımız iki bin elli üç vizyonunun altını dolduracak yeni programlar hazırlamak için uğraşıyoruz. Bunların ise tek derdi ülkenin yakın tarihindeki en büyük ihanet girişimlerinden biri olan Gezi'yi savunmak. Bunlar gezici. Bunların çevre diye bir anlayışı yok. Bunların yeşil diye bir anlayışı yok. Bu bizim anlayışımız. Milyonlarca ağaçları, fidanları bu caddelerin kenarlarına ve caddelerin ortalarına biz diktik. Dikiyoruz, dikmeye devam edeceğiz. Gerçek çevreci biziz.
Ama bunlar sadece işte son Antalya, Muğla, buralardaki yangınlarda da gördük. Ve bu yangınlardan sonra da bunların tavırlarını gördük. Buralardaki belediyeler kime aitti? C H P'ye aitti. Peki bu C H P belediyeleri Antalya'da, Muğla'da acaba dikili bir ağaçları var mı? Yok. Gene biz yapıyoruz. Yine biz yapacağız. Bunların tek derdi ülkenin yakın tarihindeki bir büyük ihanet olan on beş Temmuz'un faili FETÖ'cüleri yeniden devlete doldurmak. P K K'yı işte İstanbul Büyükşehir Belediyesi ne yapıyor? Belediyeye doldurmanın gayreti içerisinde ve dolduruyor. Bunların da hesabını soracağız. Bunların tek derdi Avrupa'ya, Amerika'ya şirin gözükmek için yabancı büyükelçilerden aldıkları talimatları yerine getirmek. İşte Almanya'da bizim büyükelçimizi dışlarına çağırıyorlar. Niye? Sadece Türkiye'nin Soros'u olan Osman Kavala'dan dolayı. Peki karşılıksız mı kaldı? Hayır. Anında onların büyükelçisini de biz Dışişleri Bakanlığımıza çağırdık. Ve hesabını aynı şekilde dışlarımızda onlardan sorduk. Bunların tek derdi ülkenin ve milletin menfaatine yapılan hangi iş varsa onu engellemek. Bunların tek derdi sürekli sallanıp duran altılı masalarını ayakta tutmak. Sadece menfaatte, sadece husumette, sadece görünüşte birleşenlerin taksimatta ayrılmaları evet kaçınılmazdır. Ne diyelim? Rabbim herkesin gönlüne, niyetine göre versin. Biz ülkenin yönetimini bize emanet eden milletimize yirmi yıldır olduğu gibi bundan sonra da en iyi hizmetleri vermek, en güzel eserleri kazandırmak, en büyük yatırımları yapmak için gece gündüz çalışmayı sürdüreceğiz. Çünkü biz AK Parti'yiz. Çünkü biz bu milletin partisiyiz. Çünkü biz tüm mensupları davası hak olanın yardımcısı, unutmayın, Allah'tır. Hak olan davada zafer muhakkaktır anlayışıyla hareket eden bir partiyiz.
Değerli kardeşlerim, bugün buradan hem teşkilat mensuplarımıza hem de vatandaşlarımıza bir çağrıda bulunmak istiyorum. Biliyorsunuz geçmişte defalarca vaktini ve enerjisini heba ettirerek Türkiye'nin hak ettiği siyasi ve ekonomik güce ulaşmasını engellediler. Yaşadığımız her askeri darbenin, her vesayet tuzağının, her siyasi istikrarsızlığın, her ekonomik krizin gerisinde bu oyunun izlerini görebilirsiniz. Rahmetli Menderes'in bu ülkeye hangi hizmetleri yaptığını, sonra da hangi ithamlarla dar ağacına gönderildiğini hatırlayın. Rahmetli Erbakan'ın, rahmetli Türkeş'in verdikleri mücadeleyi ve onların hayatları boyunca nelere maruz kaldığını hatırlayın. Rahmetli Özal'ın çağ atlattığı Türkiye'de hangi hezeyanların, hangi iftiraların yükünü omuzlamak zorunda kaldığını hatırlayın. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na adaylığımızı koyduğumuz günden başlayarak Başbakanlık ve Cumhurbaşkanlığı vazifelerimiz boyunca bizim neler yaşadığımızı hatırlayın. Ve evet, Halef selef sayılabileceğimiz Kadir Topbaş kardeşimizin onun yine İstanbul'a ne gibi hizmetler verdiğini hatırlayın. Şimdi benzer bir oyun. İçeride ne kadar kifayetsiz, muhteris varsa hepsi bir araya toplanarak onlar üzerinden tekrar sergilenmek isteniyor. Biz de diyoruz ki bu oyunu son yirmi yılda defalarca nasıl bozduysak inşallah iki bin yirmi üçte bir kez daha bozacağız. Sesleniyorum. Ey milletim! Şairden ilhamla diyorum ki güzel güzler bizi bekliyor. Çocukların masum gözlerinin ışıltılarıyla aydınlanan güzel günler bizi bekliyor. Kan ağlayan coğrafyamızda barış rüzgarlarının estiği güzel günler bizi bekliyor. Toprağa samimiyetle diktiğimiz fidanların meyveye durduğu güzel günler bizi bekliyor. Dualarla aranan, alın teriyle bereketlenen, mücadeleyle şereflenen, zaferle taçlanan güzel günler bizi bekliyor. Bayramların bayram olduğu, kalplerin umutla dolduğu, gözlerin sevinçle parladığı güzel günler bizleri bekliyor. Allah'ın izniyle hiçbir güç büyük ve güçlü Türkiye'nin inşasına engel olamayacaktır.
Mehmet'im, sevinin başlar yüksekte. Ölsek de sevinin, eve dönsek de. Sanma bu tekerlek kalır tümsekte. Yarın elbet bizim, elbet bizimdir. Gün doğmuş, gün batmış, ebed bizimdir. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Yolunuz, bahtınız, nasibiniz açık olsun. Ramazan bayramınız kutlu olsun. Hepinizi bir kez daha sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.
AK Parti Genel Başkanı Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a konuşmaları için çok teşekkür ediyoruz. Buyurunuz Sayın Cumhurbaşkanım. İşte ömrünü ülkesine, milletine adayan, milletine sevdalı, milletine hizmetkar, İstanbul aşığı, Türkiye sevdalısı lider Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan. Ve şimdi de akşam ezanını okumak üzere iki bin yirmi iki ezanı güzel okuma yarışması birincisi Muhsin Kara.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber.